Merhaba Asya, ne haber, ne yapıyorsun, iyi misin? Buradan arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey varmış kanalınla alakalı. Bir duyuru yapacakmışsın, doğru mu?
Doğru.
Peki buradan arkadaşlarına ne söylemek istersin? Seni dinliyoruz.
Abone olsunlar.
Evet, başka?
Bir de Evet, videolarımı izlesinler.
Videolarını izlesinler. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi Asya ve Arya'nın kanalı olan Prenses Cadılar izlenmeleri çok iyi. Bundan çok memnunuz. Bunda bir sorun, bir problem yok. Yalnız abone sayıları biraz düşük. Bize yardımcı olursanız, kanalımıza abone olursanız çok ama çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Peki buradan bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlarına, onu da söyle.
Onları çok seviyorum.
Onları çok seviyorsun ve seni takip etmelerini istiyorsun, değil mi kızım?
Evet.
Buradan o zaman bir sonraki videoda arkadaşlarına abone olacağına inanıyor musun?
İnanıyorum.
Ben de inanıyorum. Çünkü neden? Çekmiş olduğumuz videolar tamamen doğal ve gerçek. Kurgu yok. Hepsi içimizden geldiği gibi videolarımızı çekiyoruz ve eğleniyoruz. Doğru değil mi güzelim benim? O zaman buradan arkadaşlarına bay bay yapalım mı? Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ve abone olursanız çok ama çok seviniriz. Sizleri çok seviyoruz. Sevgilerimizle bay bay. Prenses Cadılar bir sonraki videoda sizlerle olacak. Hoşça kalın.